Evet millet. Bu tahtada gördüğünüz herkes bugün tek tek aranacak ve herkese mail atılacak. Zaten metinler elinizde. Ne yazacağınızı biliyorsunuz.
Sakin ve kibar konuşacağız.
Ya derste değiliz ama efendim küfürdür, argodur. Yine yasak, yine yasak. Aklımız olsun.
Sağ ol.
Arkadaşlar tahtaya bakın. Çaycısından sekreterine bulabildiğiniz bütün telefon numaraları ve mailleri bulduk. Daha doğrusu Fidan buldu.
Evet, Cem bütün arama ve mail koordinasyonunun başında olacak.
Sosyal medyadan da yardıracağız arkadaşlar. Elif Hoca'yı trend yapmamız şart. O iş bende.
Aynen. Arkadaşlar hashtagler belli. Elif Hoca Sarpça'da kalsın. Elif Hoca'mızı bizden ayırmayın.
Sürekli kısa kısa videolar yükleyeceğiz sosyal medyaya.
Elif Hoca'yı da etiketleyelim mi?
Sakın abi kimse Elif Hoca'yı etiketlemesin. Böyle bir şeyden haberi yok. Zaten haberi olsaydı engel olmaya çalışırdı.
Ama Elif Hoca'nın kalmak istediğini biliyoruz. O da Esma sayesinde.
Evet. Ben de bugün bütün velileri okula toplayıp baskı yapmaya çalışacağım.
O zaman verelim coşku arkadaşlar. Tamam mı? Millet öğretmenini seven öğrenci görsün be.
Aynen arkadaşlar, tamam coşku falan okey, orayı unutmuyorsunuz ama yani şunun da ciddiyetini fark edin.
Hadi.
Ya bu kadın buraya geldiğinden beri, ilk günden beri bizimle kalpten ilgilendi, tamam mı? Bu çok önemli.
Arkadaşlar Zeynep için, hayatında ilk defa gördüğü bir kız için canını ortaya koydu. Yalandan ben onu kurtarırım, ben onu korurum falan yapmadı. Sonuna kadar gitti.
Aynen öyle. Biz de hocamızı savunalım ki bize öyle Z kuşağı işte falan diyenler de görsün biz gerektiğinde nasıl kalbimizi ortaya koyuyoruz.
Bizim yaptıklarımız ne işe yarayacak ki?
Kendisi de gitmek istemediğine göre bizim böyle öğrencisiyle, velisiyle arkasında olduğumuz görülünce burada kalacak.
Yetkili insanlara sesimizi duyurup desteğimizi göstermiş olacağız.
Aynen öyle. Elif Hoca burada kalacak.
Hadi millet, hadi hadi.
Haydi, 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 haydi.
Hadi. Yapalım şu işi hadi. Haydi haydi.
Haydi, haydi.
Elif Hoca gitmeyecek, tamam mı? Hadi.